Hey! Ayakta uyuyorsun galiba. Hey! Ne dikiliyorsun burada? Hadi ikile bakalım. Hadi yürü yürü. Kaybol kaybol hadi yürü.
Bay Haşmuk, nasılsınız?
Ya, çok iyiyim.
<laughs>
<laughs>
Nasılsınız efendim?
İyiyim.
Yemeğinizi getirdim, afiyet olsun. <laughs> Aa, tabii en sevdiğiniz şeyi de unutmadım. Püre.
Bay Açya, ben gidiyorum.
İyi şanslar.
İnanın çok sıcak efendim. Soğumadan götürün. Bay Desai, siz Patel'i tanırsınız. Şu televizyondaki.
Evet.
Adamın birdenbire ortadan kaybolduğu söyleniyor. Ama hiç merak etmeyin. Gita Kapur'un onu mutlaka bulacağından kesinlikle eminim. O kadın muhteşem. Aradığı her şeyi bulabiliyor.
Aha. Nasıl?
<laughs>
Geri zekalı.
Affedersiniz.
Seni sersem. Yürü. Ha?
Nasılsınız Bay Desai? Bugünkü yemeğiniz gerçekten muhteşem efendim. Sıcacık getirdim. Mevsim sebzeleri, patates ve en sevdiğiniz şey güveçte yahni. Bugün gidiyorsunuz sanırım. Siz iyi misiniz efendim? Biraz solgun görünüyorsunuz.
İyiyim. Raju, rica etsem dolaptan ceketimi getirir misin?
Tabii efendim. Bay Desai, kendinize bakmıyorsunuz. Böyle giderse hastalanacaksınız.
Tamam Raju, dikkat ederim.
İlaçlarınızı zamanında almalısınız. Ne derler bilirsiniz. Sağlık zenginlikmiş. İnsan düşmanlarıyla hastalıklarından hemen kurtulmalıdır. Aksi halde onlar ondan kurtulur. İşte buyurun efendim.
Teşekkür ederim Raju.
Efendim galiba bir şey düşürdünüz.
Raju, senden bir şey isteyebilir miyim?
Evet efendim, söylemeniz yeterli.
Benim için bu disketi postalar mısın?
Tabii efendim.
Bana bir zarf ver. Sakın unutma, olur mu Raju? Benim için çok önemli.
Hayır hayır, asla unutmam efendim.
Bu sizin son yemeğiniz olacak Bay Patel. Yani Bay Desai.
Yapma.
Nasıl unuttunuz Bay Patel? Bir kanun kaçağı kanundan kaçmayı başarabilir. Ama kanunsuzlardan asla kurtulamaz.
Lütfen. Lütfen öldürme beni. Yalvarırım, beni öldürme. İstediğin şeyi veririm.
Seni beş para etmez şişko domuz. Onca parayı kendine saklayabileceğini mi sanıyordun? Söyle bakalım. O 500 milyon şu anda nerede? Söylersen daha az acı çekersin. Cevap ver! Para nerede dedim? Onca parayı nereye sakladın adi?
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim. O paranın hepsiyle elmas aldım.
Elmas mı?
Ve sonra yurt dışına gönderdim. Şu anda oradalar.
Yurt dışında mı?
Evet, yurt dışında. İşte. Bu elimdeki disket. Bütün ayrıntılar burada. Yapma. Beni öldürme. Yalvarırım, öldürme beni.
Yüzünü değiştirmişsin ama kaderin asla değişmeyecek.
Lütfen Ketu. Sana istediğini veririm. Beni öldürme lütfen.
Sana iyi yolculuklar.
Hadi ye bakalım. Hepsini bitirmen gerekiyor. Aferin kızıma. Hepsini bitireceksin.
Al bakalım.
Öyle değil mi?
Anne, bu adam neden asılı duruyor?
Aa! İmdat!
Ne oluyor?
İmdat!
Ne oldu? Ne var?
Baksanıza, biri bir adamı öldürmüş. İmdat! İmdat! Ama bakın.
Üzgünüm.
Hey! Bu kalabalık da ne böyle? Aa, bu Kanal 2001 her yere bizden önce ulaşmaya başladı. Çekim yapmaktan vazgeçin. Aksi halde kameranızı alırım.
Komutanın ne dediğini duydunuz.
Hadi yürü, bize engel olamazlar. Müfettiş Bey, Gita Kapur şu anda sizinle konuşmak istiyor.
Ne var?
Şu anda hatta.
Gita Kapur. Gita Kapur. Senden ne kadar nefret ettiğimi bilmiyor musun?
Bundan haberim var müfettiş bey. Yalnız müdürünüzden izin aldım. Bana resmi bir açıklama yapmanızı şart koştu. Desai cinayetiyle ilgileniyorum. Eğer işinizden olmak istemiyorsanız benimle hemen konuşmalısınız, anlıyor musunuz?
Ne oldu?
Efendim?
Kırıldı.
Ha? İyi ama.
Al bakalım.
Ha?
Faturayı emniyet müdürlüğüne yollarsın. Parasını cebimden ödeyeceğim.
Ne?
Şimdi başla.
Ha?
Çekim yapabilirsin.
Tamam.
Ben izin veriyorum.
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Tamam.
Başla.
Senden masadaki her ayrıntıyı iyice çekmeni istiyorum.
Burada durun. Tanrım, inanamıyorum. Bu da ne? Adam yemeğine hiç dokunmamış.
Evet doğru. Bunu ben de araştırdım. Saat 1.30'da Desai'ye yemek getiren bir garson var.
Ve cesedi saat 2'de bulunuyor.
Gita! Gita, toplantı başlıyor.
Geliyorum Şalili. Anlaşılan Desai yemeğine başlamak üzereyken öldürülmüştü. Bu garsonun katille karşılaşma ihtimali var demektir.
Gita, toplantıya gelmezsen Bay Rohit seni hemen kovacağını söylüyor.
Tamam, az sonra oradayım. Beni dinle.
Evet.
Şu garsonla ilgili ayrıntıları istiyorum.
Tamam.
Bana adını ve adresini öğrenin. Hepiniz elinizdeki işleri bırakıyorsunuz.
O hadi.
Tamam.
Hadi hemen iş başına.
Evet, tamam.
Hadi.
Şu anda prime time'da yayınladığımız Janta Ki Avaz Show'un reytingleri düşüyor.
Özür dilerim Rohit.
Hadi geç bakalım. Senin geç kalmana alıştık. Buna bir son vermeliyiz. Reytinglerde 10. sıraya düştük. Reklam gelirlerimiz yok denecek kadar azaldı. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Programı yayından kaldırıyor muyuz? Asla. 2001 kanalının tek amacı gerçeği ortaya çıkarmaktır. Bizler gerçeği ama yalnızca gerçeği arıyoruz. Politikamızdan vazgeçmeyeceğiz. Bu insanlar gerçeği bilmeyi hak ediyorlar ve biz onlara bunu vereceğiz. Toplumun temelleri bunun üzerine dayanmalı. Sırf reytingle bir şey olmaz. Eğitim gerekiyor. Pekala, bu programı toparlamak için çalışalım.
Evet efendim.
Haklısınız efendim. Evet efendim.
Tanrım Rohit, gerçekten müthiş bir konuşmaydı.
<laughs> Teşekkür ederim, evet.
Bir imzanız gerekiyor efendim.
Gita Kapur, buyurun. Kim? Gul Muhammed mi?
Evet, beni çok iyi dinleyin. Fazla vaktim olduğunu sanmıyorum. Sanırım Desai'nin öldürüldüğünü biliyorsunuz.
Hı hı. Bu cinayet hakkında neler biliyorsun?
Çok fazla şey. Duyduğunuzda kulaklarınıza inanamayacaksınız. Desai aslında banka müdürü Patel'di.
Ne? Patel mi?
Evet, 6 aydır kayıp olan Bay Patel.
Ama bu mümkün değil. Sen bundan emin misin?
Bayan, bu gerçek. Bakın, şu anda daha fazla konuşamam. Peşimde olan bazı adamlar var.
Kim? Peki kim bu insanlar?
Ben de bilmiyorum. Yalnız beni bulmaları an meselesi sayılır. Şimdi kapatmak zorundayım, anladınız mı?
Ya bir dakika, böyle kapatamazsın. Bana bu cinayetin sebebini de söylemelisin. Bunlar neyin peşinde?
500 milyon rupinin.
500 milyon rupi mi?
Ah!
Alo, alo Gul Muhammed.
Vay canına, 500 milyon rupi mi dedin?
Evet Rohit, bu çok büyük bir para. Çok fazla şey oluyor. Keşke bana biraz daha fazlasını söyleseydin.
Gita, seni sürekli arayıp duran şu adam kim hayatım?
Gul Muhammed, bana yardım eden bir muhbir. Arada bir telefon edip bana ipuçları veriyor.
Peki ama kim bu adam? Ne iş yapar?
O kadarını ben de bilmiyorum. Aslında onu hiç görmedim. Ne zaman arasa buluşalım diyorum ama fazla çekingen görünüyor. Benimle buluşmayı reddediyor.
Anlıyorum. Tuhaf. Bu çok tuhaf. Gita, şimdi ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Şimdi şu garsonla görüşmem daha önemli bir hal aldı. Çünkü Desai ya da Patel cinayetini yalnız o çözebilir. Belki de garson katili görmüştür. Asansörde ya da lobide onunla karşılaşmış olabilir, kim bilir. Böyle tesadüfler oluyor.
<laughs> Evet, haklısın.